Mutlu günler. Evet. Bugün günlerden yıldız kişilik kartında ve ruh kartımız kader çarkı. Şansımızı göreceğimiz, kendimizi ve bedenimizi ve içimizdeki o muhteşem dişil ruhumuzu zihnimizle harmanlayacağımız bir pazartesi gününe hoş geldik. Hafta gayet güzel başlıyor. Gayet öğretici, gayet bilinçaltımızda yanan bu ateş çiçeklerinin ortaya güzelliğiyle çıkmasıyla başlıyor. Ruhumuz kader çarkı. Bir samsara, bir döngü. Ne güzel bir kart değil mi? Yeni geldi hediyelerim. Bayıldım. Bayıldım. İki kartta şans var bu hafta diyor. Haftanın başlangıcı büyük şanslar getirecek diyor. İnişlerini ve çıkışlarını algıladığın müddetçe, bilgini bilgeliğinle harmanladığın müddetçe, yolunun ne olduğunu bilip o yolda kendini adadığın ve karşına çıkan güzel kapıları araladığın müddetçe sana gerçekten güzel şeyler yaşatacağım diyor. Kendimizle tanışmamız gereken bir gün. Mutlak kader yolumuzda, muallak kaderde neler yapmamız gerektiğini algılayacağımız bir gün. O zaman şu güzel kartlardan yol haritası isteyelim. Hadi bakalım gelsin yol haritamız. Asılan adam. Bir tane sola koyalım. Oo, sert. Ölüm. Ve aşıklar. <laughs> Çok güzel. Evet. Gülle resmedilmiş bir ölüm kartını ilk defa gülle resmedildiğini görüyorum. Ama muhteşem olmamış mı?
Değişimin, dönüşümün, hazzın, dünyada var olan hazların güzelliklerinin. Ama bu ım, çizgi dışı değil, akışın içerisinde var olan hazlar. Aslında bildiğimiz ve hak ettiğimiz hazlar. Ve o hazzı büyük bir hazla yaşadığımızda bizi dönüştüren hazları yaşamaya ne deriz? Ne dersiniz? Güzel hazlarla başlayacak. Çünkü o hazlar bize dönüşüm getirecek. Belki hafta ortasına doğru bazı şeyleri beklememiz gerektiğinin inancıyla ruhumuz sarmalanabilir. Çünkü bu bekleyiş bizi harika ortaklıklara götürecek. Vals yapacağız adeta. Dans edeceğiz resmen. Aşkta, işte, hayatta. Bu dansın keyfine varacağız. Çünkü bir tık önce beklerken farklı bir aydınlanma yaşamış olacağız ki çünkü dönüşümümüzü biliyor olacağız. Çok güçlü kartlar çıktı arkadaşlar. Beş tane ana arkanadan bahsediyorum. Şu an masamda beş tane ana arkana var. Çok ama çok güçlü bir hafta. Bu haftanın enerjisini maksimum dorukta kullanın lütfen. Bakın çok fazla yaratım enerjisi var demiyorum. Bu hafta çok fazla kadersel bir enerji var. Kadersel döngüleri algılama enerjisi var. Tensel ve tinsel algılama enerjisi var. Tende bizi değiştiren, tende bizi mutlu eden, tende bizi belki de huzursuz eden, hem mutlu eden hem mutsuz eden. Bunları algılam- algılamamız gereken, bunları anlamamız gereken ve kendimize bir şans vermemiz gereken, çünkü kaderimizi kabul etmemiz gereken ve Mevla'ya giden yolda Leyla'larla yaşadığımız aşkların keyfine varmamız gereken bir hafta. Hafta aşklarla bitti. Diyorum ya hep, yol gidene güzel. Yolumuz çok güzel olsun. Yolumuz çiçeklerle dolsun. Yolumuzda Birbirine sarılmış renkli kuşlar bize haberler getiriyor olsun. İçimizdeki ejderhanın çukuruna düşmeden muhabbet kuşlarının sesleriyle sarmalanmış bir hafta hepimizin olsun diliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiyle kucaklıyorum. Bye bye.